Yiğit Bey gelmeden sen git istersen baba. Şimdi akşam akşam bir tatsızlık çıkmasın.
Yiğit Bey bir şey derse ben konuşurum Yiğit Bey'le.
Neyin hazırlığı anne bu ya? Ne misafiri?
Hı. Anlarsın şimdi. Ay hoş gelmişler. Ah niye zahmet ettiniz? Alayım ben hemen.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Alayım evladım. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Merhaba Raziye teyze.
Güzel kızım.
Nur! Misafirlerimiz geldi kızım. Hadi kahve yapıver.
Allah Allah.
İclal, hadi Sinan istediğin filmi koymuş. Mert'le seni bekliyorlar. Hadi oğlum seni bekliyor, hadi.
Hadi kızım. Dağıt kahvelerini misafirlerimizin.
Eline sağlık kızım.
Elinize sağlık Nur Hanım.
Hala, ne oluyor?
Geç kızım, otur şöyle.
Ellerine sağlık kızım. Kahven de pek güzel olmuş.
Evet, kahveleri de içtiğimize göre gelelim sebebi ziyaretimize.
Tayyar!
Hala. Ne oluyor?
Hayırlısı oluyor yavrum.
Efendim malumunuz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Nur'u, oğlumuz Haydar'a istiyorum.
Hala? Hala ne oluyor?
Nurcuğum.
Ne diyor bunlar?
Otur şuraya yavrum. Ayıp oluyor misafirlerimizin yanında.
Ne diyorlar böyle?
Otur şuraya.
Tayyar.
Yiğit Bey.
Ha. Kusura bakmayın, misafir mi vardı?
Rica ederiz misafirlerimiz kız veriyoruz.
Ya kız mı veriyorsunuz? Elmas? Niye benim haberim yok? Niye söylemiyorsunuz?
Yok Yiğit Bey, elmas değil. Nur'umuzu veriyoruz hayırlısıyla. Hatta verdik gitti.
Nur'u mu?